Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz hocam?
Üç renk boyama challenge.
Üç renk boyama challenge.
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi
İlk önce çizeceğiz, sonra boyayacağız. Hadi başlayalım.
Ne çizelim?
Ne çizeceğiz Sultan? Hemen çizelim. Çiçek çiziyoruz arkadaşlar.
arkadaşlar benim çizimim bitti. Şimdi ben boyamaya geçiyorum. Unuttum.
Bana inşallah şey gelir.
Benimki de bitti arkadaşlar.
Benimki de bitti.
Ben süsleme yapacağım mı? Arkadaşlar.
Sultan olabilirsin. Evet arkadaşlar, şimdi üç renk boyamamızı yapıyoruz. İlk Ecem'den başlayacağız. Hadi Ecem.
Kapatıyorum. Ben kapatırım ben.
Kapatıyorum ben. Hadi Ecem seç.
Ee,
Karıştıralım ilk önce.
bek.
Tamam. Hadi Ecem karıştırdık. Seç.
Ee,
Hadi seç. Şunu alalım.
şunu seçiyorum. Ondan sonra kapalı kapalı.
Şunu yapabilir miyim?
Ben de yapacağım.
Bir dakika Ecem nerede?
Şunu seçiyorum.
Yapacağım.
Musun? Bir de şunu. Aa, bu, bu boyamıyor, bu boyamıyor bu arada. Bak boyamıyor bu.
Ama o renklerden bir sürü var, seçebilirsin.
Ecem bundan kullanabilir miyim?
Bunu seçiyorum. Mavi geldi.
Ecem bundan kullanabilir miyim?
Bu renkler geldi. O boyamıyor. Ya işte şey olmuyor.
Şimdi ben seçiyorum arkadaşlar.
Karıştırıyorum.
Bakayım kaç tane renk seçtim.
Üç. Üç renk ya. Ben kapatıyorum.
Ya ben kapatırım.
Ama bak açmayın. Ben açmadım.
Bak alıyorum bir tane.
Görüşürüz. Ben oyundan çıkıyorum.
Seçtim arkadaşlar renklerimi.
Sıra bende.
Ecem şunu, şunu, şunu alabilir miyim?
Ama şöyle dizelim ki.
Bu kırmızı.
Hayır o da boya bırak.
Şunu alayım.
Ceren ne fark eder? Onlar da kırmızı, o da kırmızı.
Biraz ben de sıra. O güzel.
Hadi boyamaya başlayalım artık.
Ay çok kötü. Gidip bunu alacağım.
Eymen boyuyor.
Hemen bu boyayı al.
Ama çok az boyuyor.
Hemen al.
Hay Allah.
Çok az.
Ya da bu daha iyi.
Arkadaşlar çizeceğim sanırım. Evet. Bana iki kırmızı çıkmış arkadaşlar. Çünkü ben kırmızı al, kalpleri kırmızı boyayacağım için kırmızı aldım.
Ödünç alabiliyor muyuz Sultan? Ceren ödünç alabilir miyim kırmızını? Ben de kalp çizdim.
Tamam abi.
Hayır ödünç yok, ödünç yok, hayır.
Eymen ama basmış.
Eymen mor boyu.
Kamera herkese bir tane renk verecek.
Hangisini vereceği kesin.
Bana bir tane de siyah verdi.
Kahverengi yok mu ya? Ama boya.
O benim. Sarı bana çıktı. Evet.
Kahverengi kimde?
Kahverengi bende değil.
Ay siyah verdi ama.
Kahverengi yok.
Kahverengi kahve. Kahverengi verdi.
Arkadaşlar bana
Hadi.
bana niye siyah geldi ben bunu bilmiyorum.
Bana da siyah geldi Eymen.
Benim rengim nerede? Bana bir kırmızı mı vermişti? Bana pembe vermişti.
Hı?
Sultan bana pembe vermişti.
Bana da bak burada.
Hemen gökyüzünü hangi renk boyayacağımı düşünüyorum.
Aa benim aklıma geldi.
Gökyüzü mavi olduğu için ben de lacivert olduğu için ben.
Eymen söyleme.
Benimki bitti arkadaşlar. Bitmek üzere.
Arkadaşlar benimki de bitmek üzere.
Benimki de.
Bana iyi ki yeşil gelmiş çünkü yapraklar yeşil olduğu için çok şanslıyım.
Bana da iyi ki mavi.
Tamam. Benim sadece bir kalp, kalplerim kaldı. Burada yok ya her şey mavi boya.
Finish bitti.
Finish dedi. Bitiren finish diyecek. Finish. Yani.
Evet nasıl yaptın?
Ödünç alabilir.
Aa ben de şunu alayım.
Ödünç almak yok.
Ben attım, nereye attım onu? Finish değil benimki. Ben nereye attım onu?
Ay renk almak yok. Üç renk de.
Ay almıyorum Eymen, almıyorum.
Evet sen nasıl yaptın? Ben basamadım. Sultan.
Nerede o? Nerede o baskı? Baskı nerede? Ha.
Bas bas. Ama ben basamadım ki. Eymen basmış ne güzel.
Basılıyor Ceren.
Basılmıyor bende ama.
Ben bastım.
Benimki de biraz çıktı.
Ben de bir tane basabilir miyim? Ben şuraya basacağım.
Sultan benimki kötü olsa bir şey
Versene.
Bekle bekle.
olur mu?
Versene.
Bekle. Heh. Benimki finish.
Ama be, bizimki daha bitmedi.
E ben gösteriyorum.
Benimki de bitti arkadaşlar. Bakın böyle. Eymen de bitti.
Ve toplanalım. Biz birazdan gidiyoruz belki. Gideriz.
Eymen her şeyi mavi sevdiği için mavi yapıyor.
Hayır ya, bende sadece o renkler vardı.
Bence biraz morlu o koyu şey.
Ve benimki de bitti.
Ay Eymen'inki de böyleymiş arkadaşlar.
Hadi.
En güzel kimi?
En güzel kiminki yorumlara yazın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.